Euzu billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, okuyacağımız bu kitabı Şifa-i Şerif'i, ki asıl adı Eşşifa bi Tarifi Hukukil Mustafa'dır. Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin haklarını müdafaa eden ve onu Müslümanlara öğreten bir eserdir Şifa-i Şerif. Şifa-i Şerif'i kaleme alan Kadı İyaz, Allah ona rahmet eylesin, büyük bir İslam alimidir. Hicretin altıncı yılında yaşamış olan büyük bir İslam alimi. Hicri beş yüz kırk dört tarihinde vefat etmiştir. Aşağı yukarı dokuz yüz küsür sene oluyor vefatı üzerinden bu kadar zaman geçmiş oluyor. Bin yıla yakın bir zaman. Sevgili kardeşlerim, Şifa-i Şerif, Peygamber aleyhisselamın bizim üzerimizdeki haklarını gösteren bir eserdir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i en derin duygularla nasıl sevmemiz gerektiğini bize öğreten bir eserdir. Kainatın efendisine en üstün saygıyı nasıl göstermemiz gerektiğini bize öğreten mübarek bir eserdir. Kadı İyaz diyor ki bu eseri bize takdim ederken, ben bu kitabı İslamiyet'e inanmayanları İslamiyet'e inandırmak için yazmadım. Benim böyle bir niyetim yoktu. Peygamber Efendimizin mucizelerini inkar eden insanları ikna etmek için bu eseri yazmadım. Ben bunu müminler için yazdım.
Müminlerin gönüllerindeki peygamber muhabbetini daha bir canlandırmak, köklendirmek için yazdım diyor. Peygamber Efendimiz'e hissettikleri muhabbeti artırmak için ben bu kitabı yazdım diyor. Resul-i Kibriya aleyhi ekmelü't tehaya Efendimizin sünnetine Müslümanların daha bir canlı şekilde sarılmalarını temin etmek için bu kitabı yazdım diyor. Bismillah. Elhamdülillahil münferidi bismihil esma. O Allah'a hamdolsun ki onun yüce ismi hiç kimsenin ismine benzemez. Onun ismi sadece ona mahsustur ve hiç kimsenin böyle bir ismi yoktur. El muhtassı bil mülkil ahma. Onun mülkü son derece sağlamdır. Son derece dayanıklı bir mülktür. Yüce Rabbim tamamına ermeyi de nasip eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi hakkıyla öğrenmeyi hepimize nasibi müyesser eylesin. Onun sünneti seniyyesini hayatımıza geçirmeyi ve onun arzu ettiği gibi bir mümin olmayı hepimize lütfeylesin. Ve hepimizi onun şefaatine nail eylesin. Amin ve elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.